Evet arkadaşlar, Finansçı Baba YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün karşınızda Koton'un halka arz analiziyle çıkıyoruz. Marka bilinirliği çok yüksek bu şirketin büyük bir halka arzı planlı. Bu hafta biliyorsunuz iki tane halka arz vardı. Lila Kağıt'la beraber Koton'un. İkisi de çok ciddi büyüklükte halka arzlar. Burada marka bilinirliğiyle diğer halka arzdan daha öne çıkan bir Koton var. Ama hakkında ciddi söylemler okudum. Twitter'da da gördüm. Ama komple 400 sayfalık, yani 398 sayfalık bir izahnameyi hızlıca sizler için taradım. Bir sonuca vardık. Gelin hep birlikte bu incelemeye bakalım. Ekranda bir SPK uyarı metnimiz var. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Satış fiyatı 30 lira 50 kuruş olarak belirlenmiş. Lot sayısı 136 milyon 600 bin adet. Arz büyüklüğü 4 milyar 136 milyon 300 bin. Yani çok ciddi bir halka arz arkadaşlar. Dağıtım yöntemi bireysel eşit olacak. Konsorsiyum lideri olarak karşımıza İş Yatırım çıkıyor. Ak Yatırım da eş lider. İşlem kodu KOTON olacak. Normal. Talep toplama 30 Nisan 1 Mayıs tatil olduğu için yine 2-3 Mayıs, yani lila kağıtla aynı arkadaşlar. 3 gün devam edecek. Halka açıklık %16.46 olacak halka arzdan hemen sonra. T1 T2 kullanılamıyor. Katılım endeksi kriterlerini de karşılıyor arkadaşlar. Ancak izahnamenin içerisinde şöyle bir kısım okudum. Halka arz geliri işte belli bir süre vadeli değerlendirilecek gibi bir yazı okudum. Ama katılım endeksi kriterlerini de karşılıyor. Orada bir tezatlık gördüm. Eğer böyle bir hususta hareket ederlerse burada endeksten çıkar arkadaşlar. Ama onu şu an için katılım endeksi kriterlerini karşılıyor. O yapacakları harekete bağlı diyelim. Zaten o hareketi yaptıklarında direkt çıkışı yapılır. Halka arza katılabileceğiniz kurumlar listesi de bir sonraki yansıda. Gelin hep birlikte ona da bakalım. Yine İş Yatırım, Ak Yatırım görüyorsunuz. En başa yazdık. Onun haricinde diğer firmaları, diğer yatırım şirketlerini görüyorsunuz arkadaşlar. Ben herkesi gördüm yine. TEB burada. Onun haricinde İş Yatırım zaten konsorsiyum lideri olarak karşımızda. Diğer ben bütün kurumları gördüm. Kendi kurumlarınızı mutlaka kontrol ediniz. Halka arz ilanına baktığımızda burada bir sıkıntı görüyoruz arkadaşlar. Şöyle halka arzın 34 milyon adetlik kısmı bedelli sermaye artırımıyla şirkete kalırken 102 milyonluk kısmı da mevcut pay satışı olarak, ortak satış olarak karşımıza çıkıyor. Bunun çok büyük bir kısmını arkadaşlar yabancı ortak satıyor. Yabancı ortak yaklaşık kaçtı?
12-13'lük kısmını satıyor. Yani kendine ait olan kısmını satıyor. Burada yine yerli ortaklardan da ufak bir satış var. Ancak yabancı kadar değil. Yabancı ortağın payı toplamda Koton'da %50 iken bu %36'lara kadar düşüyor arkadaşlar. Yabancının çıkışını ya olumlu olarak da karşılayabilirsiniz. Yani ülkeyi terk ediyor şeklinde, bize bırakıyor şeklinde. Çok olumsuz şeklinde de yorumlayabilirsiniz ki olumsuz yorumlayanlar daha fazla olmuş. Hani yabancılar ülkemizi terk ediyor gibi yorumlamışlar ama bence buradaki konu biraz daha farklı. Marka tamamen artık Türkiye'de kalsın diye mi onay verildi, nasıl verildi? Bu yorumu artık arkadaşlar size bırakıyorum. Buradaki sıkıntı şu. Çok ciddi bir halka arz. Bunun az bir kısmı arkadaşlar, yaklaşık 1 milyar TL kısmı şirkete kalırken büyük bir kısmı mevcut pay satışıyla ortakların cebine gidiyor. Yani piyasadan 3 milyarlık bir rakam çekilip ortaklara verilecek. Bu da gerçekten çok ciddi bir durum arkadaşlar. Yani aslında ciddi olumsuz diyelim. Ama burada şirketin büyüme hedefleriyle beraber şu kısımla alakalı maddeler var. Orada da açıkçası görüşlerim burada çok negatifken sonra sonra pozitife döndü. Gelin onlara da teker teker bakalım. Şimdi %84,5'luk kısmı yurt içi bireysel yatırımcılara dağıtılıyormuş. Şirket çalışanlarına da bir kısım ayrılmış. Bunu çok olumlu buluyorum. Yurt içi kurumsal yatırımcılara %15'lik kısım ayrılmış. Burada çok büyük bir kısım yurt içi bireysel yatırımcılarda, yani bireysel yatırımcılar yön verecek. Yurt içi kurumsal yatırımcılık %15'lik kısmı, bunlar da dediğimiz gibi daha önceki halka arzlarda zaten sıkça bahsediyorum bundan. Biraz tavan tavan serisini gördüklerinden hemen çıkışlarını gerçekleştiriyorlar ama dediğim gibi %20'nin üzerinde olmadığı için bu kısmı bir tık daha artık önemsiz olduğunu değerlendiriyorum. Dağıtılacak lot sayısını hisse fiyatıyla oranladığımızda böyle bir liste çıkıyor arkadaşlar karşımıza. Olumsuz bir hava yaratıldığı için söylüyorum. 2 milyon kişinin katılımına göre kendinizi konumlandırabilirsiniz. Yani ya da 50 adetle kendinizi sınırlandırabilirsiniz ama çok daha aşağılara düşmeyin derim. Çünkü ne olacağı belli olmaz. Çok büyük bir halka arz.
Şirketi şöyle incelediğimizde arkadaşlar, şirket normalde ürünlerini doğrudan işlettiği mağazalar ile bir de franchising alanlar tarafından işletilen mağazalar dahil olmak üzere yurt içi ve yurt dışı mağazalarda arkadaşlar ve internet sitesinde koton.com'da kendi mobil uygulamasında bunları satışını yapıyor. Namsi, Myntra, Amazon, Trendyol hepsi burada. İşte Dante, Fashion Days, Zalora, Zalando ve Jumia gibi çevrim içi pazar yerlerinde satıyormuş. Ayrıca yine Boyner, Özdilek, Gencalar ve Çetinkaya mağazalarında da, zincir mağazalarda da bu ürünlerin satışı gerçekleşiyormuş. Yine şirkete bakalım. Şirkette 212'si Türkiye'de, 115'i yurt dışında olmak üzere 327 adet doğrudan işletilen mağaza var. 437'nin bakın 320 adeti, 27 adeti doğrudan işletiliyor. Geri kalan 110 adetinde 29'u Türkiye'de, 81'i yurt dışındaymış arkadaşlar. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Yani yurt dışında işletilen 115 adet mağaza var. Yine izahnamenin içerisinde yakaladığım alanlardan bir tanesi şu. Şirket Şubat ayında yönetim kurulu aldığı kararla beraber şöyle bir kararı benimsemiş. Dağıtılabilir net dönem karının asgari %20'lik kısmının pay sahiplerine dağıtılmasını hedefliyormuş. Yani şirket temettü veren bir şirket halinde başlayacak borsadaki hikayesine. Böyle bir karar almayı arkadaşlar gördüğünüz gibi hedeflemişler. Bu kararı alırlarsa bunu gerçekleştirirler diye düşünüyorum. Bir de orta vadeli hedefler kısmını yakaladım. Burada da gördüğünüz gibi orta vadede 130 ile 150 yeni mağaza açılışı hedefleniyormuş. Yine e-ticaretin hasılat içerisindeki payının %15 ila 20'sini oluşturması hedefleniyormuş. Şu anda %11 gibi bir rakamlarda. Ben ona şaşırdım açıkçası arkadaşlar. 2021'de daha fazlaymış online e-ticaret. 2023'te düşmüş. Ya pandeminin de etkisiyle herhalde insanlar biraz da işte beden tercihleri veya işte hediye alırken vesaire mağazaya gitmeyi tercih ediyorlarmış. Bunu da buradan görmüş olduk. Yine uluslararası hasılatın toplam hasılat içerisindeki payının %35 ve daha fazla olması, istikrarlı FAVÖK marjı, yatırım harcamalarının istikrarlı olarak hasılatın belirli bir oranda seyretmesi olarak orta vadeli hedeflerini koymuşlar ki gayet makul hedefler. 130 ila 150 yeni mağaza ne demek? Bunu da şuradan oranlayın diye yan yana koydum arkadaşlar. Yani şu anda toplamda 437 mağazası var. 130 ve 150 adet de yeni mağaza açmayı hedefliyorlar. Büyümeyi buradan oranlamanızı istedim.
Şimdi mağaza ve online olarak 70 ülkeye hitap ediyor. 437 mağazası var 29 ülkede. 17.2 milyar TL'lik bir cirosu var. Yurt dışı gelir oranı %34,5 ki bence güzel bir oran tekstil için. %26.6 FAVÖK marjı var. Bu da gayet makul seviyelerde, hatta bir tık üzerinde. Kadın giyimde bir marka ödülleri var. 500 bin metrekare mağaza alanları var. Türkiye'de üretim %88, bir de bunun kalan kısmında işte arkadaşlar Kuzey Afrika ülkelerinde gerçekleşiyor. 300 milyondan fazla ziyaretçi var mağazalara. 80 bin metrekare depolama alanları var. 1000'den fazla satış noktası var. Yine arkadaşlar stoklarla alakalı 30 binden fazla noktası var. Aktif tedarikçi sayısı 300'ün üzerinde. 7900'den fazla çalışan var ve çalışanların oranı %71. Toplam oranı %71. Bu da arkadaşlar desteklerle alakalı, teşviklerle alakalı buradan ciddi bir çıkarım elde edebilir şirket. Bu da gayet pozitif. Yurt dışı ile alakalı arkadaşlar şu kısmı sizler için kopyaladım. Hani yurt dışında da nerede bu şirket diye merak ederseniz diye koydum. Gördüğünüz gibi başı Rusya çekiyor doğrudan işletilen mağazalarda. Arkasında işte Kazakistan, Sırbistan, Romanya, Gürcistan şeklinde geliyor. Franchisinglerde ise arkadaşlar Birleşik Arap Emirlikleri düzeltiyorum. Suudi Arabistan başı çekiyor. Arkasına Birleşik Arap Emirlikleri, Lübnan şeklinde sıralanıyor franchising mağazaları. Sonra şuna bakalım. Dönem başı mağaza sayısı. Şimdi 2021'de 286 olan mağaza sayısı şu anda 248'e düşmüş. Yeni açılan mağaza sayılarını görüyorsunuz. Kapananlar daha fazla arkadaşlar. Bu kısım belki toplamda şu mağaza sayılarının düşüşünü biz genelde olumlu karşılamayız biliyorsunuz. Yine burada bir olumsuz bir durum söz konusu. Yine şurada baktığımızda doğrudan ve franchise olarak işletilen mağazalar dahil olmak üzere yurt dışındaki mağazaların kırılımı var. Burada da tam tersi bir durum söz konusu. Yeni açılanlar şurada 2022 ve 23'te yeni açılanlar kapananlardan fazla hale gelmiş. Burada da 182'den 196'ya bir artış söz konusu. Ben şunu anladım. Franchise'lerle ilgili bir sıkıntı var arkadaşlar galiba. Çünkü ben kısa bir anekdotla bahsedeyim. Hangi yılda hatırlamıyorum ama Kocaeli Gölcük ilçesine ben koton mağazası açmak için girişimde bulunmuştum. O zamanın rakamlarıyla 700 bin lira gibi bir rakam istemişlerdi benden ve Çok ciddi büyüklükte bir mağaza binası istemişlerdi. Ana cadde üzerinde olacak demişlerdi. Ana cadde dışındakileri kabul etmediler. Ana caddede de Gölcük'te depremden dolayı ana caddede de böyle bir yer yoktu. Mütakiben rakam konusunda sıkıntı yoktu ama mağazayı bulamamıştık. Arkasına işte Gölcük'ün içindeki Arçelik bayisini işleten bir işletmeci orayı yıkarak yeni bir bina inşa etti. Tam Koton'un istediği gibi bir bina inşa etti. 3 katlı ve orada satışına başladı. Sonra arkadaşlar o mağaza kapandı. Ya bir sebepten dolayı kapandı ki tıklım tıklımdı. Bayramlarda, özel günlerde tıklım tıklımdı. Bir sebepten dolayı Gölcük'teki mağaza kapandı. İşte ben burada franchisinglerle bir sıkıntılar yaşadıklarını değerlendiriyorum. Doğrudan açtıkları mağazaların bir sıkıntı olmadığını düşünüyorum. Öyle yorumluyorum bu rakamlardan. Bilançosuna bakalım. Şimdi bilançodan önce şöyle FAVÖK marjından bahsedeyim size. Bakın gördüğünüz gibi FAVÖK marjı 2021'de 22.8 iken 2023'te 26.6'lara gelmiş ki gayet güzel arkadaşlar. Brüt kar marjı da bakın %52'lere gelmiş. Şirketin net işletme sermayesi 31 Aralık 2023 tarihi itibariyle 3 milyar TL'nin üzerinde olup yükümlülükleri karşılamaya yeterli. Yani şirket batık bir şirket değil. Toplam yükümlülükleri gördüğünüz gibi arkadaşlar kısa vadelileri bunun 6 milyar civarında, 2 milyarlık kısmında uzun vadeli. Toplam 8 milyarlık bir yükümlülüğü var. Biraz yüksek. Net dönem karı 1.8 milyar. Güzel bir net dönem karı var. Hasılatı görüyorsunuz. 17 milyarlık bir hasılat var arkadaşlar. Bakın artan oranda devam ediyor. Esas faaliyet karı da gördüğünüz gibi 2021'den bugüne 2'ye katlamış. 1,5 milyar seviyesinde. Burada daha önemli kısım şurası. Burada bakın net borç öz kaynakları oranı %294'lerden %83'lere gerilemiş. Net borç FAVÖK %196'lardan %73'lere gerilemiş. Yani şirket aslında bu dönemde finansallarını biraz düzeltmiş arkadaşlar. Evet, bunlar da biraz yüksek hocam diyebilirsiniz. Ancak gördüğünüz gibi çok daha kötü dönemler geçirmiş. Şu anda gayet iyi seviyelerde olduğunu görüyorsunuz. Bakın net finansal borçta 6 milyarlardan 3 milyarlara gerilemiş. Yani şirket mağaza sayıları düşse de genel kendi ekonomik yapısını düzeltmiş diyebiliriz.
Şimdi fon kullanım alanına gelelim. Burası bizim için de en önem verdiğimiz yerlerden birisi. Şimdi yurt içi ve yurt dışı mağaza açılışları ve yenilemeleri, depo otomasyon yatırımları ile bilgi teknolojileri yatırımı şeklinde yazmışlar. Buna %30 ila %40 ayırmışlar. Net işletme sermayesi içinde %60 ila 70 ayrılmış. Şimdi burada birinci maddenin içeriğinde dikkatimi çeken kısım şu oldu. Yeni coğrafi pazarlara girmeyi, yeni coğrafi pazarlarda e-ticaret online kanalları üzerinden satış faaliyetlerini yaygınlaştırmayı ve depo otomasyon sistemlerine arkadaşlar yatırım yapmayı düşünüyorlarmış. Güzel. Bizim orta vadeyle ilgili yakaladığımız yere de gayet uyumlu. İşte 150 mağaza açmayı düşünüyorlar. Yeni coğrafi pazarlar. Burada da %30 ila 40'ının buraya ayrılması. Yani şirket, şunu söyleyeyim size. Halka arzdan hemen sonra muhtemelen ben mağaza açılışlarla alakalı kapa bildirimlerin ben adım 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 düşeceğini düşünüyorum. Bunlar bir anda olmaz ama hedeflerine ben adım adım gideceklerini düşünüyorum. Taahhütler kısmında yine şirket ve ortaklar tarafından arkadaşlar bir yıl boyunca şirket tarafından bedelli bedelsiz sermaye artırımı yapılmayacağı, ortaklar tarafından bir yıl boyunca satmayacaklarını, işte virmanlamayacaklarını beyan etmişler. Fiyat istikrarı 15 gün süreyle planlanıyor arkadaşlar. Halka arz gelirinin %20'si ile. Sonuç kısmına geldiğimizde belirlenen fiyat arkadaşlar %50'si piyasa çarpan analizi, %50'si de indirgenmiş nakit akımları analizine göre yapılmış. Gördüğünüz gibi indirgenmiş nakit akımları analizine göre biraz daha yüksek çıkmış. Yani dolayısıyla içsel değerler aslında daha yüksek. Çarpan analizi burada düşürmüş rakamı. Ona rağmen bir de üstüne %30'da halka arz iskontosu belirlenmiş. Yani sanki halka arz iskontosu arkadaşlar %35'miş, %40'mış gibi düşünebilirsiniz bence içsel olarak baktığımızda. Şu noktaya gelelim. Şimdi ben SPK'nın Koton'un halka arzını onaylamasından şöyle bir yorumda bulunuyorum. Biliyorsunuz bizim tekstil sektörümüzde ufak bir kan kaybı var. Neden? Asgari ücretlerin yükselmesi dolayısıyla bir miktar Afrika'nın kuzey bölgeleri, yani Mısır'a doğru tekstil sektöründe bir kayma oluyor. Çünkü gerçekten çok 150 dolar gibi rakamlara çalışıyorlar Mısır'da. Çok da normal, mantıklı. Türkiye'de de Ben şunu görüyorum. Biraz daha artık ağır sanayi ve işte teknolojik noktalarına evrilmeye çalışan bir ülke. Tekstil gibi böyle çok düşük karlarla çok ağır işlerle yapılan kısımları artık üzerinden atmaya çalışan bir ülke görüyorum ben aslında. Burada Koton, işte Mavi gibi böyle çok değerli markaların farklı noktalara evrilmesi gerektiğini düşünüyorum ki Koton halka arz onaylanmasını aslında ben bu noktada değerlendiriyorum. Bence önemli bu tarz markaların bilinirliğinin artması, dünya çapında bir noktalara gelmesi bence ülke için çok değerli. O yüzden Koton'un büyümesini ben destekliyorum da. Bir Mavi gibi borsamızda güzel yerlere gelmesini beklerim. Ancak şu anda mağaza sayısının düşmesi ve bu halka arzın gelirinin çok çok büyük bir kısmının ortaklara gitmesi olumsuz olarak değerlendirelim. Ancak bazen de bu yüklerden arınmak şirketleri çok iyi noktalara getirebiliyor. Bir adım olabiliyor. Ancak işte bir sene sonra tekrar değerlendirmeniz lazım. Çünkü bir sene satma taahhütü vermişler. Belki bir sene sonra bu yabancı ortak tekrar satışa gidecek. Bakın bunları ben tamamen afaki konuşuyorum. Onları o gün tekrar değerlendirmek lazım. Bu şirketi de şöyle söyleyeyim arkadaşlar size kısa bir anekdotla. İzahnameyi okurken, slaytları hazırlarken Koton amblemini gören 11 yaşındaki kızım Koton diye arkamdan geldi ve baba bu ne? Ne yapıyorsun? Koton'la senin ne işin var gibi. Kızım hani borsada halka açılıyor şirket. Nasıl yani falan diye böyle ki olaylarda vakıftır kendisi. Tamam baba ben de istiyorum dedi. Yani bakın 11 yaşındaki çocuktan bahsediyorum. Marka bilinirliğinden bahsediyorum. Gerçekten yüksek. Şimdi lila kağıt baktığınız zaman çok daha iyi bence bir halka arzı var. Ancak kızım bunu bilmez. Burada Koton'u biliyor ve ülkemizdeki kadınların <laughs> yani belki bence %90'ı da Koton'u çok iyi bildiklerini değerlendiriyorum. O yüzden para akışının olduğu yer bence benim için önemlidir. Bence Koton marka açısından, bilinirlik açısından iyi yerlere de geleceğini değerlendiriyorum. Büyük bir halka arz olmasından dolayı böyle aklınızda çok uzun tavan serileri olmasın. O olmayacaktır. Ancak ben de çok da yıkılmayacağını ben değerlendiriyorum arkadaşlar. Bu şahsi görüşümdür. Sizlere ışık olması açısından bunları böyle değerlendiriyorum, böyle anlatıyorum. Bence borsamız güzel bir şirket kazandı diyorum. Ben genel anlamda olumluyum arkadaşlar. Şirketle ilgili halka arzına da katılacağım. Hatta kızım için de ekstra ekstra katılacağım arkadaşlar.
Bizden bu kadar. Bizi dinlediğiniz, izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Instagram ve Twitter'da halihazırda aktif olarak paylaşımlarımıza devam ediyoruz. Derinlik paylaşımlarımızı oradan takip edebilirsiniz. Yine el değiştirme oranlarında Murat Hocam her akşam hesaplayıp sizler için paylaşmaya devam ediyor. Tekrardan hepinize teşekkür ederiz. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere.